Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. Bakalım bir hafta içinde neler olacak? Bütün güzel enerjimle kartları karıştırdım ve sizin için açıyorum. Kılıç Kraliçesi, Kılıç Dokuzlusu. Şimdi burada çok net bir tartışmanın ardından aşkın kazanacağını söylüyor kart. Aşk kazanacak diyor. Çünkü burada bir tartışma olmuş, bir problem çıkmış. Ama sonu kupası, mutluluk çok fazla gitmeyecek. Eğer şu an belki sevdiğiniz kişiyle aranızda bir tartışma var ya da başka bir şekilde biriyle bir problem yaşıyorsunuz. Çok gitmeyecek bu diyor. Sonu güzel bitecek diyor bu sürecin ama şunu öğreniyorsun. Bak bu tartışmadan sonra üçüncü kişiler artık bundan sonra ilişkinize müdahale etmemeli. Üçüncü kişilerin etkisi tamamıyla artık ilişkinizde ortadan kalkması gerekiyor. Ya bu kişi başka birisinden etkileniyor ya üçüncü kişilerin burada bir parmağı var. Çünkü tartışmanın kaynağı üçüncü kişi ve bu kişi tamamıyla artık çıkıyor aradan diyor. Problem yaratan taraf aradan çıkabilir diyor sevgili Başak Burcu. Gayet güzel bir başlangıç yaptık. Devam edelim. Kim sorun yaratıyorsa benim güzellerime gitsin ya, değil mi? Kim sorunluysa gitsin, sorunluyla işimiz yok. Bak burada da hanginizle enerjim tuttuysa güzellerim yoruma yazın. Şöyle bir muhabbet var. Bir kişiyle bir karşılaşmam var. Bu yüz yüze olabilir, sosyal medyada olabilir. Bir şekilde ona denk geliyorsun ve sana şunu hissettiriyor. Tam benim istediğim kişi. Sanki bu kişi benim ruh eşim gibi hissediyorum. Acaba doğru mu? Çok yoğun bir duygu, yoğun bir çekim var aranızda. Fakat o kadar ani oluyor ki bazı şeyler, hisler, duygular o kadar ani ve hızlı gelişiyor ki yaşananlar buna ayak uyduramıyor sanki. Duygular önde koşuyor gibi. Belki bu kişiyle hani konuşuyorsun ama çok sıradan şeylerden bahsediyorsun. Oysa ki içinden geçen şeyleri söylesen, o da içinden geçenleri söylese bambaşka şeyler, duygusal, derin. Ve sen kart bana diyor ki bu kişiye bir gün ruhunu açacaksın. Senin ruhunun özünü tanıyacak bu kişi diyor. Bunu hissetmenin de çok tesadüf olmadığını söylüyor Ermiş kartı. Devam edelim.
Şimdi burada da iki kişi arasında kalmış bir arkadaşım var. Yeni birisi var. Biraz sıkıntılı görünüyor yeni olan. Aslında seni heyecanlandırıyor ama bir tarafta da eski olan var. O ikisi arasında kalmışsın sanki. Kalbin yenisi için atıyor ama eskisini de hani göz ardı etmek istemiyorsun. Böyle bir arada deredesin. Ama burada olan hep sana oluyor arada. Hep kararsızlık nedeniyle sana olmuş görünüyor. Şöyle bir tablo. Belki hani aşk hayatında bir kararsızlık yaşıyorsun şu anda. Kiminle yoluna devam etmen gerektiğini bilemiyor olabilirsin sevgili Başak Burcu. Aslında bulsan doğru kişi budur desen onunla devam edeceksin ama orası koskocaman bir soru işareti olduğu için biraz canını sıkmış görünüyor. Fakat Joker'i vermiş. Sanki diyeceksin ki ya o da değil, o da değil. Hanginiz benimle şöyle güzel bir sürece adım atabilecekseniz gelin. Ben ikinizle de uğraşamam diyorsun belki de. İki kişi var sanki alternatif olarak. Böyle görüyorum. Hani sanki seninle birlikte yol yürüyecek olana şans vermek istiyorsun gibi görünüyor. Ama bir kişiye de hani kalbin çok tamam o yeni olan seni heyecanlandırıyor olabilir ama çok da aşık da değilsin yani. Hani diyorsun ki beni seven gelsin peşimden, ben de peşimden gelene bakarım yani. İkisi de bulunmaz Hint kumaşı değil sonuçta diyorsun. O demin gördüğüm ayrı, onu ruhun istemiş. Bu başka birisi. Aynı kişiyle enerjimi tutuyor olabilir, başka bir arkadaşıma anlatıyor olabilirim. Çünkü biliyorsunuz şu an kolektife yorum yapıyorum. Buradaki süreç bana bunu anlattı sevgili Başaklar. Devam edelim bakalım. Yıldız kartı, kupa sekizlisi, kılıç prensi ve kılıç altılısı. Burada da çekip gitmiş birisi var. Çektin gittin. Peki kalbin gidebildi mi? Sen çektin gittin de kalbini burada bıraktın. Haberin yok. Kalbi sende kalmış, kendi gitmiş olsa da gittiği yer tam bir bataklık. Gittiği yerde hiçbir şey yok. Gittiği yerde mutsuzluk var sevgili Başak Burcu. Ama bu kişi gittiği gibi geri gelecek diyor kartın mesajı. Ya şimdiden özlemeye başlamış. Şimdiden hissetmeye başlamış. Aslında şöyle, belki de giden taraf sen olmuşsun. O bunu senden hiç beklememiş. Bir gün çekip gidebileceğini. Bu ihtimali hiç beklememiş olabilir ama yapmışsın. Gitmişsin. Çünkü yeter artık demişsin ve yıldız kartı burada sürecin senin lehine işlediğini söylüyor. Gayet de güzel bir mesaj veriyor. Devam edelim.
Şimdi buradan bir sanki hayat üstüne geliyor gibi hissediyorsun ama bu üstüne gelen hayat değil, belli bir insanlar var onlar. İş yerindeki insanlar olabilir, yakın çevrendeki insanlar olabilir. Sanki üstüne gelen şeyler bunlar. Yani hayatla aran gayet iyi. Hayatla bir alıp veremediğin yok sevgili Başak Burcu. Her şey yolunda, bir sorun yok. Ama üstüne geliyor bu insanlar senin. Sen bu insanların etkisinden kurtulacağını söylüyor. Bir şekilde daha özgür hissedeceğin, daha bağımsız hissedeceğin bir sürece giriş yapıyorsun. Sanki hani artık senin üzerinde o kadar da etki sahibi olamıyor bu kişiler, her kimse. Konuştuklarıyla, yaptıklarıyla kalacaklar görünüyor. Senin için yeni bir yol, yeni bir kapı açılmış. Fakat seni tutan şeyleri de sanki sen onlardan kopmak istemiyorsun. Onlar yapacağını yapıyor aslında. Ha, sen de görüyorsun, onu gördüğün zaman belki aksiyon alman lazım ama sen bu aksiyonu almakta biraz gecikmiş olabilirsin sevgili Başak Burcu ama asla hiçbir şey için geç değil. Kartlar burada bu baskıdan kurtulacağını söylüyor. Çok da güzel verdi. Şimdi şuradan mesaj çekeceğiz güzellerim. Mesaj kartlarınızdan aklınızdan, kalbinizden geçen soruya odaklanmanızı istiyorum. Bakalım mesaj kartları bize ne cevap verecek? Ve tabii ki başlamadan önce kanalımıza abone olun. Çünkü benim enerjilerim sizler kanala abone oldukça daha da yükseliyor. Sizin için daha çok video çekmek, daha çok açılım yapmak istiyorum. Beni mutlu etmek isterseniz aşağıdan kanalımıza abone olun sevgili Başak Burçları. Evet, çekiyorum. Saldırı yakın. Onur ve gurur. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor sevgili Başak Burcu. Bak burada sanki birisi böyle sana karşı çok bilenmiş bir adım atacak. Dikkat et, bu bir düşman gibi gözüküyor. Böyle bir açığını kolluyor olabilir. Boş anını kolluyor olabilir. Buna dikkat et, bu kişiye arkadaş çevrende, iş yerinde olabilir. Biraz sinsi gibi geldi. Şu da seni temsil ediyor, öyle hissettim. Sen de onurunu ve gururunu koruyorsun. Yani onlar ne yaparsa yapsın, isterse olumsuz konuşsun, olumsuz davransın. Sen yaptığından eminsin, sen kendinden eminsin. O yüzden hani ne yaparlarsa yapsınlar sanki sana bir zararları dokunamıyor gibi verdi. Ama yine de tabii ki dikkat et derim sevgili Başak Burcu. Bakalım.
A harfi, K harfi, B harfi, S harfi, J ve 7. Burada da güzel tatlı bir meleğimiz var. 7 gün sonra ya da ayın 7'si, 17'si, 27'si belki güzel bir mesaj alacağım bir tarih olabilir. İsminde, soy isminde S, A, B, K olan birinden alabilirsin. Ya da bu tabii ki J de var. Ya da bu senin isminde de olabilir. Bu harfler böyle çıktı sevgili Başaklar. Melek gibi güzel de bir enerji 7 sayısıyla birlikte. Şimdi 7 biliyorsun tamamlanmanın sayısıdır. Güzel bir enerji. Belki de bir şeyin artık tamamlanıyor olması sorduğun soruyla alakalı olarak sonuca gitme enerjisinden bahsediyor. İyi hissettim, güzel enerjiler aldım. Artık sonuca gidiyorsun diyor. Bu yorumun özeti. Eğer ki kendin için detaylı uzun bize sorular sormak, bizden yorumlar almak istersen aşağıda link var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olun ki biz de mutlu olalım. Tekrar görüşmek üzere.